Merhaba iyi günler. Bugün benim için tatsız bir gün. Çok sevdiğim bir arkadaşımı kaybettim. Nuray Şirin Ankara'da yıllar önce 1987 yılında Nokta dergisinde çalışırken Nuray da Hukuk Fakültesini galiba yeni bitirmişti ya da hala okuyordu. O da Nokta'da çalışıyordu. Oradan beri tanışırız yani 87'den beri. E, ardından e, Nuray yine noktada beraber çalıştığımız arkadaşımız Hıdır Göktaş'la evlendi. Hıdır da benim çok yakın bir arkadaşım ayrıca ve e, ikisi birlikte hayatta en yakın arkadaşlarımdan e, birisi oldular. Medyaskop'un kuruluşunda çok ciddi katkıda bulundular. Kızları Sera ise ilginçtir. Hıdır'la beraber yaptığımız, 1991 seçimler öncesinde yaptığımız Vatan Millet Par Pragmatizm kitabı. iki kitap yapmıştık Hıdır'la. Birisi de Resmi Tarih Sivil Arayış. Bunlardan ilkinde Sera doğmuştu ve hatta kitabı ona ithaf etmiştik. Yani o da artık 30 yaşında koca bir kadın olmuş. E, bu üç kişilik ailenin içerisinden Nuray aramızdan ayrıldı. Kanserle mücadele ediyordu. Ancak bu kadar dün gece itibariyle hayatını kaybetti. Kendisine tekrar rahmet diliyorum. Sevgiyle hep hatıralarımızda olacağınız söylemek istiyorum. Gerçekten çok üzgünüm. Bugün esas ele almak istediğim konu yine üzücü bir olay. Gara operasyonu. Gara operasyonunda hayatını kaybedenler, hayatını kaybedenler üzerinden yürüyen bir tartışma. İlk başta biliyorsunuz bu operasyon e, yapılan açıklamada e, Gara'da 13 tane e, vatandaşın, sivil vatandaşın e, PKK tarafından infaz edildiği bir mağarada söylendi ama kısa bir süre sonra bunların PKK'nın değişik tarihlerde rehin aldığı, esir aldığı artık hayır, ne derseniz e, Türk Silahlı Kuvvetlerinden, Emniyet Teşkilatından ve Milli İstihbarat Teşkilatından görevliler olduğu açıklandı. Yapılan resmi açıklamaya göre bir mağarada e, bunlar e, mağaraya yapılan operasyonda içerideki e, PKKlılar yakalanacaklarını anlayınca e, bu kişileri e, infaz ettiler. Daha sonra bunların e, şehitlerin cenazeleri. Malatya'ya götürüldü ve daha sonra da defnedildiler ayrı ayrı memleketlerinde ve buradan hareketle bir yeni bir terörle mücadele konseptini e, iktidar Türkiye'nin gündemine sokmaya çalıştı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuya Rize'de önce değindi, e, uzun bir süre sustu, bir süre sustu en azından. İlk başta konuşanlar başkaları oldular, vali oldu, Türk Silahlı Kuvvetleri oldu ve tabii ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu oldu. Süleyman Soylu'nun Murat Karayola'nı yakalayıp bin parçaya bölmezsek bu millet ve şehitlerimiz yüzümüze tükürsün lafı bugünlerin en çarpıcı lafı olarak kayıtlara geçti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan Rize'de konuştu. Mecliste salı günü bilgi ver, verecekleri açıklandı İçişleri ve Milli Savunma Bakanı'nın. Bu arada bu iki bakan parti liderlerini HDP dışında parti liderleriyle e, bilgilendirmek için onlardan randevu aldılar. MHP buna ihtiyaç duymadı zaten iktidarın parçası oldukları için ama Kemal Kılıçdaroğlu ve e, Meral Akşener'le Soylu ve Hulusi Akar görüştüler. Normal şartlarda beklenen daha önceki birçok olayda olduğu gibi muhalefet partilerinin CHP, İyi Parti, HDP zaten burada hiçbir şekilde muhatap almadığı için iktidarın onu bir yere tutmak lazım. İktidar çizgisinde terörle mücadele, şehitlerin anısına saygı gibi, gerekçelerle iktidarın çizgisinde olması bekleniyordu. Fakat hiç de öyle olmadı. Kemal Kılıçdaroğlu e, görüşmeden kısa bir süre sonra grup toplantısında bu saldırıları, e, buradaki hayatını kaybeden şehitlerimizin sorumlusu Erdoğan'dır dedi. Ve beş soru sordu. Bu soruları tekrarlamaya gerek yok ama özetle bu kişiler hakkında yıllarca 5 ile 6 yıl arasında PKK'nın elinde tutulan, kimileri daha yakın bir tarihte ama en eskileri 5-6 yıl önce. Bu kişiler hakkında şu ana kadar ne yaptığını sordu iktidarın. Bir diğer husus e, ilginç. E, İstanbul seçimleri öncesi, 31 Mart ve İstanbul seçimleri öncesi Öcalan'dan bir tür bir akademisyen aracılığıyla bir mesaj kamuoyuna iletmeye çalıştılar. O mesaj aslında HDP seçmeninin bir nevi tarafsız kalması çağrısıydı ama etkili olmadı onu biliyoruz. Neden Öcalan'ı bu kişilerin bırakılması için devreye sokmadı, seçim için sokan Erdoğan dedi. Meral Akşener de çok ciddi bir şekilde bugün çok net bir şekilde. Ee, dedi ki zafer olduğu zaman kendisi açıklıyor Erdoğan için ama başarısızlık olduğu zaman valilere açıklama yaptırtıyor dedi. Özellikle de e, Rize'deki kongreye şehit anasının bağlanmasını da ayrıca eleştirdi. Çok sert bir şekilde eleştirdi. Normal şartlarda Meral Akşener'in Erdoğan eleştirilerinde hep bir ılımlılık vardır ben en azından öyle görüyorum. Genellikle Erdoğan'dan ziyade daha önceki Berat Albayrak gibi ya da başka bir takım iktidarın başka isimlerini daha sert eleştirip Erdoğan'ı birazcık ayırmak gibi bir tutum takınırdı. Burada doğrudan Erdoğan'ı çok sert bir şekilde eleştirdi. Yani burada o beka söylemi burada tutmadı ilginç bir şekilde tutmadı. Bundan sonra ne olacak bilmiyorum. E, merakla bekliyoruz. Burada e, tabii işin ilginç bir e, boyutu var. O da şu. Erdoğan salı günü, geçen hafta salı günü bir açıklama yapıp ertesi gün yani çarşamba günü ulusa sesleneceğini, millete sesleneceğini ve orada güzellikler duyuracağını söyledi. Ve Türkiye bunu bekledi. Daha önce yaptığı gibi o gün bir meclis grup toplantısı yaptı, başka bir şey yapmadı. Beklenen Özal Turgut Özal zamanından beri yerleşmiş olan ulusal sesleniş konuşmasıydı. Bunu yapmadı Erdoğan. Kafalar karıştı. Ardından bu olaylar yaşandı ve şu e, varsayım ortaya atılıyor ve muhalefet de bunu bir şekilde Dillendiriyor değişik kişiler tarafından. Burada müjde yani güzel haberler PKK'nın elindeki rehin tutulan e, görevlilerin asker, polis ve e, istihbarat mensuplarının kurtarılacağı ve Erdoğan'ın bu e, kurtarma operasyonunun duyurusunu yapacağı fakat e, hesapların tutmadığı, operasyonun istendiği gibi gitmediği ...daha sonra anlaşılıyor. Aradan bayağı birkaç gün geçiyor ve... ...bu olay oluyor. Her şöyle söylemek mümkün... ...eğer bu operasyon... ...başarılı olmuş olsaydı... ...keşke bu kişiler... ...oradan sağ olarak... ...kurtarılabilseydi 13 kişi... ...hayatlarını kaybetmeselerdi... ...herhalde Erdoğan... ...bu kişilerin Rize'de olduğu gibi... ...annelerini... ...şehit annelerini değil... Bu kişilerin kendilerini o kongreye, kongrelere bağlayacaktı telefonla ve onların öykülerini dinleyecekti ve buradan bir propaganda yapacaktı. Ama olmadı ve e, bu sefer buradaki e, başarısızlık, operasyon sonuçta e, hem Gara denen bölgede, PKK'yı temizleme operasyonu hem de rehineleri kurtarma operasyonu. Ee, bugün Ahmet Davutoğlu'nun Murat Yetkin'e verdiği röportajda iki tür operasyon birbirine karıştı ve bunun bedelini şehitler ödedi diyor Ahmet Davutoğlu da. Ee, burada bir sorun olduğu e, muhakkak ve e, sonuçta müjde verilemeyince bu sefer, kötü haber üzerinden bir siyasi hareket sağlamak ve yeniden bir e, siyasi e, güç şehitlik üzerinden bu sefer kurtarılma üzerinden değil şehitlik üzerinden ama muhalefet buraya eklenmeyince işin rengi değişti. Şu anda bu, Dün Kemal Kılıçdaroğlu'na yapıldı, bugün Meral Akşener'e yapılıyor, yapılmak isteniyor. Yaptıkları açıklamalar nedeniyle onlara yönelik bir taarruz var sosyal medyada. Özellikle troller üzerinden. Ama şunu söylemek mümkün, bekledikleri olmadı. Nitekim Erdoğan ne dedi bugün Kılıçdaroğlu'na hitaben? Seni bilgilendirmesi için bakanlarımı gönderiyorum. Ama sen buna layık değilsin dedi Kılıçdaroğlu'na. Bakanları göndermeyi bir lütuf olarak sunuyor. Halbuki normal şartlarda bu tür olaylarda gerçekten hani o çok söylenen milli birlik ve beraberlik derdi gerçekten olsaydı bunu bir lütuf gibi değil bunu bir e, demokrasinin bir zorunluluğu gibi düşünürdü. Belki de bir takım şeyleri çok daha hızlı bir şekilde önceden yapardı ve hatta kendisi yapardı. Ee, bunu böyle yapmadığını görüyoruz. Zaten söylenen de e, Meral Akşener'in de söylediği Erdoğan e, olumsuz olayları kendisiyle birlikte anılmasını istemiyor. Hep birileri, başka birileri yapıyor olumsuzlukları. Hep işleri de Erdoğan yapıyor. Şimdi bu sürdürülebilir, muhalefet için sürdürülebilir bir şey mi? Çok kritik bir dönem işte bu açıkçası ben dahi birçok kişi burada şaşırdı. Bizim şaşırmamız çok önemli değil ama esas şaşıranlar herhalde Erdoğan ve Bahçeli oldu. Çünkü bir düğmeye basıyorsunuz, muhalefet bütün eleştirisini unutuyor ve aynen aynı şekilde sizinle aynı dili kullanıyor ve hiçbir şey olmamış gibi yola devam ediyorsunuz. Sonra tekrar Muhalefet liderlerini değişik zamanlarda terör işbirlikçisi vesaire olarak suçluyorsunuz. Örneğin Erdoğan Rize'de Bay Kemal deyip Kılıçdaroğlu'nu terörle işbirliği yapmakla suçlamıştı. Sonra bakanlarını gönderdi. Sonra sen buna layık değilsin deyip yine Kılıçdaroğlu'nu terör işbirlikçisi olarak damgaladı. Tıpkı 15 Temmuz'un ardından yapılan yeni kapı ruhu Kılıçdaroğlu oraya da gitmişti. Beraber fotoğraf vermişlerdi Bahçeli ile beraber. Bahçeli, Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve dönemin başbakanı Binali Yıldırım beraber fotoğraf vermişlerdi. Meral Akşener o sırada ayrılmamıştı. Sonra çok da zaman geçmeden tekrar Bay Kemal ve işte terör işbirlikçisi olmuştu. Yani bunu bir Erdoğan Terörle mücadele adı altında bunu bir açıp, kolaylıkla istediği zaman açıp, istediği zaman kapayabileceği bir düğme olarak e, kullanıyordu. Ve terör üzerinden yapılan hamasi dille e, muhalefetin de buna mecburen uyacağını, uymaktan başka bir seçeneği olmadığını düşünüyordu. Ve bu oyun e, dün ve bugün itibariyle bozuldu. Buradan bunun devamı nasıl gelir sorusuna ek olarak tabii ki şöyle bir husus da var. Terör meselesini, PKK meselesini Türkiye'nin gündemine bu kadar soktuğunuz zaman ki daha önceki dönemlerde 31 Mart seçimlerinde de bunu yaptılar. Bir işe yaramadı. Bayağı zorladıklarını düşündüler ama olmadı. İstanbul seçimi tekrarlanan İstanbul seçiminde ara iyice açıldı. Dolayısıyla bu argümanı çok ciddi bir şekilde tüketmiş durumda iktidar ortakları yani Erdoğan ve Bahçeli. Şimdi bir süredir HDP'yi kapatmak üzerinden bu yapılıyor. Bunun nereye varacağı konusunda değişik spekülasyonlar var. Bunu ayrıca başka bir zaman tartışabiliriz. Ama bunun da ellerinde etkili bir silah olmadığı anlaşılıyor. HDP kapatılsa da kapatılmasa da sonuç olarak HDP tabanının oylarının iktidarın istediği şekilde e, yönelmeyeceği anlaşılıyor. Bunun doğurduğu çok ciddi bir rahatsızlık var. Ama bir diğer hususta bu son olayda görüyoruz ki terörle mücadele konusunda bu kadar iddialı olan iktidarın başarılı olup olmadığı da e, bu e, operasyondan gara operasyonuyla beraber ciddi bir şekilde e, gündeme geliyor Şimdi demin sözüne ettiğim Süleyman Soylunun sözleri Süleyman Soylu mesela mecliste gara ile ilgili bilgilendirme yapacaktı ama tam anlamıyla kelimenin ke, ke, anlamıyla Hamaset yaptı bol bol konuştu, gözleri doldu ve bizim de gözlerimizin dolmasını istedi. Bu arada insan hakları derneği başta olmak üzere Türkiye'deki önemli kurumları hedef aldı, alenen hedef gösterdi ve e, terörle mücadele üzerine çok iddialı lafları etti. Bu lafları ben gazeteciliğe başladıktan başlamamdan kısa bir süre önce PKK'nın ilk saldırıları Eru ve Şemdinli olmuştu. O zaman bir vatandaş olarak sonra bir yıl sonra bir iki yıl sonra gazeteci olarak yakından izlemeye çalıştığım bir olay. Türkiye'de o zamandan bu zamana geçen yani kaç yıl olmuş? 30 küsür yıl. Hani diyelim ki PKK'nın ilk kuruluşuyla bakarsak 40 yıllık belki daha eski bir olay. Çok sayıda Başbakan, Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı, Tugay Komutanı vesaire geldi geçti. Ama bu olay hala Türkiye'nin önünde bir mesele olarak duruyor. Bu meselenin çözümü konusunda bugün Süleyman Soylu'nun, Erdoğan'ın, Bahçeli'nin söylediği yöntem Türkiye'de en çok kullanılan yöntemdi. Ve bununla nereye kadar gidildiği ortada. Nitekim bununla gidilemeyeceği düşüncesiyle Yine Erdoğan başbakanken değişik çözüm süreçlerini başlattı ve e, masaya oturulmaz diye kesin bir şekilde reddettiği PKK'yla, PKK'nın temsilcileriyle gerek Oslo'da gerek başka yerlerde ve tabii ki Öcalan'ın, Abdullah Öcalan'ın kendisiyle doğrudan görüşüldü. olmadığı neden olmadı? Bunun belki ileride bu süreçlerin öykülerini öğrenme, detaylarını öğrenme imkanımız olabilir. Değişik rivayetler var. Herkesin başka görüşleri var ben dahil. Ama sonuçta şimdi tekrar eski devlet diline geldik. Eski devlet dilinde Süleyman Soylu'nu söylediğinden çok daha çarpıcı cümleleri duymuştuk. Ben şahsen duydum. Birçok kişi yaşı yetenler duymuştur. Çok daha sert, çok daha iddialı isimler ortaya çıktı. Her türlü yöntem denendi. Ama sonuçta geldiğimiz noktada hala bu mesele hepsine yakalayıp bin parçaya bölmezsek suratımıza tükürün noktasında diyeyim. Noktasında kilitlenmiş durumdayız. Evet. Burada muhalefet hep herkesi şaşırttı. Belki kendileri de şaşırmışlardır aldıkları pozisyona kendi işlerinden de şaşıranlar olmuştur. Bu da bu kara operasyonuyla iktidarın yeni bir dönem başlatmasına başlatma niyetine daha ilk günden muhalefetin çok ciddi bir şekilde çomak soktuğunu bize gösteriyor. Bundan sonrası çok daha ilginç ve çok daha sert olacağı benzer selikanlı bir şekilde, sağduyulu bir şekilde bu süreci izlemeye devam edeceğiz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.